Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben sizlere o mu bu mu oynayacağım. Ee, tekli bir oyun. Anne Temri adlı kanaldan gördüm. Çok güzel olmuş onun videosu. Ee, aynı oyun ama sadece bir soru bir soru aynı. Diğerlerinin hepsi farklı diye düşünüyorum. Çok güzel olmuş onun videosu da. Bana da izin verdiği için teşekkürler çekmemi. Ee, ben uzatmadan başlamak istiyorum. Birinci soru. Lip balm mı yoksa parlatıcı mı? Ben ee, lip balm'ı seçiyorum. Daha çok lip balm kullanıyorum. Parlatıcı fazla parlatıyor. Zaten lip balm ve parlatıcı aynı gibi. Ama en çok lip balm kullanıyorum. Ee, ikinci, bu arada bu soruların sordukları on tane soru var. E, bu sorduklarımın cevaplarını siz de eğer benimle farklı veya aynı düşünüyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. E, ikinci soruma geçelim. Spor ayakkabı mı yoksa topuklu ayakkabı mı? E, ben genellikle spor ayakkabı kullanıyorum. Ama iki tane topuklu ayakkabım da var. Topuklu dediğim bu kadar sivri uçlu değil yani. Bildiğiniz düz topuk. Ama fazla topuklu da değil. Artık anlatabildim mi? Spor ayakkabı topuklusu kadar. E, spor ayakkabı diyorum ben. Siz de kararınızı yazarsınız. Üçüncü sorumuza geçelim. <laughs> Evet, kardeşim de burada. Üçüncü sorumuz e, test kitabı mı yoksa okuma kitabı mı? Ben ben test kitabı derim. Sorsalar bana test kitabı derim. Şu an kendime sordum. Ben test kitabı diyorum. Neden? Okumak bana bilmiyorum. Okumak biraz sıkıcı geliyor. Aslında test çözmek de eğlenceli aslında. Böyle bazen resimler oluyor. Ee, uzun yazılar filan oluyor. Bilmiyorum, ben test kitabı diyorum. Siz de kararınızı yazarsınız. Ee, dördüncü soru. Saç bandı mı yoksa taç mı? Ben taç diyorum. Saç bandım sadece bir tane var. Ama bu, bunu da takıyorum evet ama bir sürü tacım var. Çünkü hep taç kullanıyorum. Bu, ama bu arada kullanmamaya başladım. Benim kararım taç. Beşinci soru. El işi kağıdı mı yoksa fon kartonu mu?
Ben ee, arkadaşlar bu arada az önce annem geldi, çok üzülüyorum. Ee, ne demiştik? El iş kağıdı mı, fon, fon kartonu mu demiştik. Ben genellikle en çok el iş kağıdı kullanıyorum. Yalnız şimdi fon kartonunu bu dönem altıncı sınıf için almıştım. Belki resim hocası, görsel hocası ister diye. Yalnız hiçbir şekilde istemedi ama hala kullanıyorum. Ben fon kartonunu seçiyorum. Ama en çok el iş kağıdı kullanıyorum. Ama şu an fon kartonu yanımda var. Ve e, daha çok fon kartonunu sevdim. Ee, kaçıncı sorumuz? altı sanırım. A, altıncı soru mu? Evet. Altıncı sorumuz. Hmm, iPhone telefon mu? Samsung telefon mu? E, ben Samsung diyorum. Yalnız birçok kişi iPhone'u acayip şekilde çok seviyor. Ee, benim yakınlarımdaki kişiler e, hep iPhone'u seviyorlar. Ben iPhone'u sevmiyorum. Bilmiyorum. Çok az şey var içinde. Bilmiyorum. Size göre öyle olmayabilir. Bu benim kararım tabii ki. Ben telefonum da Samsung zaten. Ben Samsung seviyorum. iPhone'dan hoşlanmıyorum yani. Ee, her neyse. Yedinci sorumuza geçelim. Yedinci sorumuz yağmur mu kar mı? Ee, ben kar diyorum. Ee, diyeceksin üşüteceksin. Neden karı seviyorsun? Çok soğuk oluyor falan diyeceksin. Ee, hem kayıyor yerler falan diyeceksiniz. Ama ben karla oynamayı seviyorum. Daha bu yakınlarda e, kar yağmıştı buraya geçen hafta. Arkadaşımla birlikte e, kaydık filan. Kardeşimle de kaydık. Çok eğlenceliydi. O yüzden ben kar diyorum. Yağmur yağınca bir şey yapılmıyor bence. Benim kararım bu. Ee, sekizinci sorumuz. Sekizinci sorumuz. Ee, yaz mı, kış mı? Şimdi yaz mı, kış mı mevsimler farklı tabii ki. Ben yaz diyorum. Çünkü kış olsa e, donacağız. Bilmiyorum yani. Sürekli dışarısının kış olduğunu düşünsenize. Hava soğuk, donuyoruz, hiçbir şey yapamıyoruz, evden falan çıkamıyoruz. Ama yaz olsa dışarıda da oynayabiliriz, denize de girebiliriz, havuza da girebiliriz. Her şeyi yapabiliriz. Bence yaz. Hayvanlarla da oynayabiliriz. Hmm, kaçıncı soru? Dokuz. Dokuzuncu sorumuz deniz mi, havuz mu demişim. Ben havuzu seçiyorum aslında. Ee, hep seçilmeyecek şıkları seçiyorum ama bilmiyorum. Ben en çok bunları seviyorum. Ben havuz diyorum çünkü e, deniz aslında temiz ama bazen kirletebiliyorlar. Ama ben havuz havuzda yüzmeyi daha çok seviyorum. Bilmiyorum yani. Havuz daha güzel.
Şöyle e, kapalı ya bir de. Çok güzel oluyor. Ben havuz diyorum. Denize de giriyorum tabii ki. Ama havuz bulunca havuza bil-, e, giriyorum. Havuz diyorum. Son sorumuz, yani onuncu sorumuz ise masal kitabı mı, hikaye kitabı mı demişim. Ben masal kitabı aslında benim daha çok e, şeyimin dikkatimi çekiyor. Çünkü böyle prensesler, şatolar, e, hani hayvanların konuşması, yani hayali şeyler olduğu için hayalimde canlandırırken gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben masalı çok seviyorum. E, tabii ki hikaye okumuşluğum da var. Masal daha çok okuyorum. Ee, benim şıklarım bunlardı. Şimdi siz de eğer üşenmiyorsanız tabii e, yorumlara yazabilirsiniz. Kesin ben şöyle düşünüyorum. Şu an yorumlarda hani iPhone mu Samsung mu dedim, ben Samsung'u seçtim ya. Kesin herkes bana e, kötü yorumlar yazabilir ama istemiyorum. İstemiyorum, bu benim kararım. iPhone'u sevmiyorum. Siz seviyor olabilirsiniz. Birçok kişi seviyor. Ama ben Samsung'u seviyorum en çok. Ee, o yüzden kötü yorumlar istemiyorum. E, yorumlarda ne diyecektim ya, unuttum. Ha. <laughs> Yorumlarda gene unuttum. Evet. Yorumlarda e, bu, bu soruların cevaplarını istiyorum. Veya benimle aynı karardaysanız seninle aynı karardayım veya farklı karardayım yazıp ben yazabilirsiniz. Ben anlarım zaten. Hmm, o zaman arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.